Var var gel. Gel bir. on saniye. Memo sen yetişiyor musun? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki.
Vay be.
Yapma be.
<laughs> Bir de havada zıplamaya gidiyor.
Bilmiyorum.
Bu ne lan? Bu tip ne lan? Ne?
Hayır ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Bağırma lan. Efekti ben yaptım ha. Devam et, devam et, devam et. O ne lan?
İşte geliyor.
Muzi nasıl uçuyor ama? Muzi.
Lan lan lan.
Son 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 nerede? Tamam çok iyi.
Oradan böyle arabadan zıplayan manyak kimdi?
Ben değil.
Ha. Ben ben.
Ozan
Abi.
Aha, hareketlendim lan.
Mod bu geldi lan.
Abi. Abi.
Ha bu tava şeyi değil mi? Nervi güzel edit. Yavruken şimdi çok
Al kırdım kırdım.
Eski videom lan benim bu Nervi. Ta ne zamanın videosu oğlum bu? Alo ben en son gömlek giyeli bayağı oldu. Bu Yavruken şimdi çok
Al kırdım kırdım.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bir şey söyleyebilirsin. Evet dinliyorum.
Abi beni Instagram'dan ekler misin?
Benim hesap ya benim bana çaktığı gün ya. Benim hesap çaktığı gün.
Ee, salonu da mutfağa katalım mı kardeşim?
Anladığım kadarıyla buradaki senaryoyu hemen sizlere anlatayım. Kafamda kurduğum. Anladığım kadarıyla Tokiler dolu. Arkadaşlar.
Oradan sekiz kill tamam mı?
Gene kesin fail bir şey gidecek ha.
Oha! Lan ne kadar hızlı gittiniz siz.
Ulan ne kadar hızlı gitti lan. Ama yana doğru gittikleri...
Chat niye o kadar hızlı gitti onlar?
A few moments later.
Korkak. Ya sen kimi tavalıyorsun? Ağzına
Ne alakası var amına koyayım? Niye tavayı çekti gitti üstüne? Aa, kafayı yedi. Deli Arap.
Ağzına ettim. He. Yallah lan.
Bayılıyor mu çocuğa ya?
İnanmıyor musun?
Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. İnanmıyorum evet.
Sanki gösteremeyeceğim bir şey. Buradan lobiye gideriz hepiniz burada.
Abi ejderha atıyorum demiş. Kardeşim bizde bir sürü ejderha var. Hangisini istersin? Ben atayım sana.
Hepinizi tek tek zıplatayım.
Atakan, Avatar Atakan Reis.
Evet.
Ee, soru diyor ki üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. Bak birincisi.
Ersin ne yapıyor?
İkincisi benim yaşımın evet. ikinci rakamı yaşındadır. Üçüncüsü bu iki rakamın toplamı yaşındadır.
Evet.
Hiçbirinin yaşı aynı olmadığına göre ve hepimizin yaşları toplamı kırk beş ise benim yaşım kaçtır?
Çocuk doğru bilirse direkt bulalım bu çocuğu.
yirmi yedi mi?
Siktir git lan.
O sen benim yayınımı izliyorsun.
<laughs>
<laughs> yirmi yedi niye?
Ama delay yok mu? Nasıl yayınlıyız? Belki de o yayın delayı yoktur.
Şimdi
O
Bir dakika, yayını delaylı değil mi ya? Ama şey de yapmış olabilir. Ee, sen söyle. O soruyu sorarken Google'a da aratıyor olabilir. Ersin de otuz dakika delay var oğlum. Yani şöyle söyle, Fatih geçen gün hani Cihan için söylemişti ya. <laughs> Fatih Sultan Mehmet'in doğum yılından itibaren öyle bir şey delay var yani.
sen benim yayınımı izliyorsun.
Bence ya, ya çocuk gerçekten çok profesyonel üstün bir zekaya sahip ki o bende yok. Hiçbir zaman da olmayacak maşallah diyorum. Veyahut da Google'a yazdı büyük ihtimalle. Yani kelimeleri bile arattığında çıkar. Yani an example şöyle söyleyeyim. Mesela yanlışlık e, dur dur dur. iki üç çocuğum var. Birincisi benim yaşımın ilk rakamı yaşındadır. İkincisi benim yaşımın, bir dakika, yazdım, arattım. Şöyle tıkladım. Mesela örnek veriyorum. Bu nedenle evet bak bu soru bu o soru aslında. Bak gördün mü? Soru burada. Buradan da yirmi yedi hop. Bunu da yapıyorsa akıllı bu arada. Bunu da yapıyorsa üstün zekalıdır. Bak bu kadar diyorum. Yani oyun sonuna kalacaksın sen. O böyle bir soru soruluyor sana. İşte sevdiğim bir yayıncı var karşında. İşte birinci kazanıyor. Ne yapıyor? Herhalde öyle bir şey. Ee, o Cihan'dı değil mi? Ya büyük ihtimalle ta, ne bileyim hiçbir şey yapıyordur. Ekliyordur ya da ona benzeri bir şeydir. Her neyse bunu da akıl etmesi çocuğun o dakika gerçekten böyle iki bin I Q yani, anladın mı? Bak iki bin I Q. Çocuk neyi salladı amına koyayım ya? Nasıl sallayabilir ya? Böyle bir sallama mı var? Gelsin sınavlara gitsin kanka. Böyle bir sallama mı var ya? İmkansız böyle bir sall- böyle bir sallama yok yani, anladın mı? Ha, R P ver tamam, çocuk bunu bu şekilde yapıyor. Biliyordur sorulacağını arkadaşlar orada yani bilmiyorum ya, budur bence. Akıllı çocuk, sevdim.
<laughs> yirmi yedi niye?
şimdi dur ben göstereyim. Sen göster hadi, senin gözünden görelim.
Sürüyorum.
Buyurun. Bayağı iyi oldu ha. Oğlum bunun buna gelme ihtimali yok ki. Yok ki. Ulan yanlış araba bu.
Arabanın önündeyim.
Allah! Canım giriyor. Aa, bilsem. Ah be. <laughs>
<laughs> En sonunda bir tane daha araba koymuşlar.
Var ha orada, iki tane bomba attı adamı.
Oh no. Bu adam nereden geldi ben de anlamadım.
Aşağı.
Lan! Bir ama Bulat ya.
Herkes M dört çeksin abi.
Aldım.
Konuşma lan.
Aa Vuzi hala
Ben bu dünyadan değilim evlat.
on beş round M yedi yüz altmış iki ile oynadın şerefsiz.
Vallahi mı?
Ha vallahi.
Çok iyisin kanka bu arada. Daffy tak tak dedik. Bir dakika.
Çocuk halen daha ekli bende. Halen daha ekli. Dikey Tomak teşekkür ederim havai fişekçiler için. Çok çok sağ olasın. Merve, Merve teşekkürler. Clover'lar ve muz için çok sağ olasın. Hoş geldiniz.
Ya
Ne yapıyorsun lan?
Abi niye?
Can gene kafanı ya.
Basmamla alakası yok. beş var ya klavyede.
O nasıl bastı gerçekten orada ya?
abi... Ya.
Acaba orada nasıl almış o abi ki?
Ya.
Mouse'u çevirince gelmiyor değil mi?
Abi,
Mouse'u böyle orta tuşunu çevirince şöyle gelmiyor değil mi o olay? Belki onu yapmıştır. Nasıl yaptın lan onu? İstesen yapamazsın
beş tuşuyla basmamla alakası yok. beş var ya klavyede alakasız bir yerde. beş numara. Ya niye molotof alıyor ya?
Bilmiyorum.
Çocuk. Vallahi scoutları güzel.
Lan araç kendine gel.
Seni döverim bak. Bir bir iyi çekişme güzel.
Geliyor mu? Öyle yapmıştır. Ondan öyle olmuştur. Bayağı akıllıyım abi.
Oynayabiliyorum.
Tam bugün Among Us için uygun bir beyin yapısındayım var ya. Allah beni yaksın, çözeceğiz biz bu işi. Rahatına bak.
Kalk lan yerine yat. Kalk. Bak beni sinirlendirme.
Kes ağlamayı s*** bağlama götür.
dört x var bende, ne yapayım ki? Ya ne ya salak bir laf. Kes ağlama ne ne diyor orada? Kes ağlama. Ya şu an akıl edemiyorum yani. Dur ne?
Bağlama götür.
Yerine yat. Kalk. Bak beni sinirlendirme.
Kes ağlamayı s*** bağlama götür.
Kes ağlamayı sikerim bağlamayı mı diyor? Niye bağlamayı sikiyor? Kes ağlamayı sokarım bağlamayı mı? Niye bağlamayı sikiyor? Sokarım mı diyor? Beyinsiz amına koyayım. Gülşah Hatun teşekkür ederim.
Ki ben dört x'e?
altmış dokuz tane bayrak atmış. Aman Beşiktaş forması teşekkür ederim. Dikey Tomak tekrar teşekkür ederim abi fişekçi için. Merve teşekkürler.
Barış abi gel. Gel gel Barış abi gel. İn aşağı gel gel gel. Gel gel. İstediğin gibi
Yeiso gene bildiğiniz gibi.
Vay be, karantinada olduğum dönemde. Ya cıvıtma, dört x saat.
Lütfen lütfen. Lütfen. Çok rica ediyorum.
O tabancayla sen vuracaksın ha.
Tabanca değil bu Barış abi. Mini on dört gücünü göstereyim mi sana? Tabanca değil bu Barış abi. Mini on dört gücünü göstereyim mi sana?
Vural hep böyle bir şey dediğinde elinde patlıyor. Ben de bir şey söylediğimde hep elime patlıyor abi. Ben anlamıyorum. Her türlü bir tarafımıza patlıyor. Ciddi anlamda. Ha, forma etkinliğim başlamış. üç saat sonra da bitiyor.
Tamam.
Haberim bile yok.
Sen sakin ol.
Kaç yaşındasın sen?
Dosta korku, düşmana güven.
Nasıl yaptı şu el bombasını çıkartırsanız sevinirim. O şey, aranızda şerefsizlik yapıp kullanıyorsunuz. Hiç hoş değil. Bomba atmıyorum lan.
Öldüm abi. Dur ya. Gelmiş orada bak sıkıyor ya.
Akıllı olacaksın, tamam mı? Oy,
Ulan buradan bir çıkayım. İkinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir deli.
Çıktı galiba. Ha, öldü mü?
Plattan önceki son rakibim Yarbaycım. Kendine güveniyor musun? Az önce bir altın yolladık.
Güveniyorum abi.
Oğlum o kadar da saklanma lan. Lan lan.
Bende Yeso'yla bende dokuz kill var. Sende kaç var Bedel?
üç var bende.
on iki. Kar.
Şey bende var on üç. on üç.
Abi sende kaç eş var?
dört. on, on üç kill var abi. on üçü sil, otuz kalıyor. Muhasebe mezunuyum, bana güvenin. Vallahi muhasebe. yirmi altı artı on üç otuz dokuz oluyor. Ben neyi hesapladım ya? Çok yanlış hesap yaptım ya ben. Par
Saçma çalışları veriyor arkadaşlar şu anda. Çünkü herkes herkes şu an normal değil.
Gel,
Kimse normal.
Merhabalar.
Ersin abi bir dakika vurma.
Tamam.
Ersin abi.
Tamam vurmuyor efendim. Efendim kardeşim.
Abi seni çok seviyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Aa bir dakika. Abi, abi, abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi abi.
Sorun yok, sorun yok.
Yanlışlıkla oldu abi. Kusura bakma vallahi. Az önce beni vurmuştun ya. Ah. Abi kusura bakma vallahi abim geldi oynadı. Kusura bakma abi. Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Geldi oynadı. Abi. Bir dakika. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Aa bir dakika. Abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi abi.
Sorun yok, sorun yok.
Ne amına koyayım yanlışlıkla adamın hayatını kaydırıyordun.
Yanlışlıkla oldu abi. Kusura bakma.
Ölünce orada puanı da kaybediyor. Birincilik puanını almıyor bildiğim kadarıyla.
Vallahi. Az önce beni vurmuştun ya.
Anlamadım ben ne oluyor.
Abi kusura bakma,
Mindfuck şu an ha. Kafa yok bende.
Abi. Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Ne anlatıyor çocuk?
Ha, biz dedik. Ailecek gülüyoruz. Ersin Yekin'i bayılttık. Oley.
<laughs> <laughs> Ben anlamıyorum. Ne bu muhabbet? Çözemedim. Bir dakika.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım.
Ali abi yapmıştı bunu.
evet, Bismillah diyerek kolonyamızı şu şekilde.
Ne Abisi mi vurdu orada? Abi abisi konuş yani mobil oldu emülatörse evet. Abisi vurmuş olabilir ama bilmiyorum.
Yapalım çünkü bugün Barış G'nin hesabında birkaç işimiz var.
Gözlere bak.
Let's go.
Sapıtıyor pezevenk ya.
Çekeceğim var.
Bir gelin Türkiye'de.
YouTube, YouTube olmayan çok güzel oynayıp yayıncılar da var.
İstanbul'a.
Olay biraz da eğlencesi. Yani sizler güzel vakit geçirmek Biraz da o konudan şeyim yani.
Kesin ölecek ha.
Düşün ne kadar güzel oldu ya kardan adam. Vallahi güzel oldu. Bu arada ben galiba evet A V M mermisini almayı unutmuşum. üç mermi kalmış.
Severiz severiz.
Lan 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 yallah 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 lobi yallah. Yallah lobi. Ya hani teyzek zıpça. Bayağı küfür ettim ha.
Son dediğini anlamadım Barış abi.
Bir daha anladın mı şimdi?
Tamam.
Adam bu arada size bir şey söyleyeyim mi abi? Ee, dün benim I M C'yi çıkardığımda burada bir tane mekan var. Oradan bir tane kahve almaya geçtim yani yol üzerindeyken. Dedim bir de kahve alayım ya hazır oradan geçiyorken. Yolda gördüm de kapının önünde gördüm çocukları. Arapları gördüm abi. Arap izleyicilerim varmış bu arada. Adamlar cidden beni izliyor Araplar. Ya, yemin ediyorum size ya. Yemin ediyorum Arap izleyicilerim. Oturduk adamlarla muhabbet ettik. Bak fotoğraf da çekti, etiketlemeden Instagram'dan. Etiketleseler size gösterirdim. Araplar. Ee, Filistinlilermiş çocuklar. Yani bayağı bir hepsi bir Filistinli. Birkaçın bir tanesi hack hile kullanıyormuş. Şerefsiz. Onu itiraf ettiği sekiz kişilerdi. Tabii ben bayağı bayağı Arapçayı öğrendim. Hatta bana bir kelime öğrettiler. Nasılsın demeyi öğrettiler falan. Adam beni ilk izlediği gün bu MENA turnuvasındaymış ilk baktığında. O zaman Facebook'ta yayındayken o zaman bakıyor YouTube'da işte videolarım falan düşüyor. YouTube'daki videoları izliyor ve adam izliyor. Sürekli izliyormuş. Adam beni en çok ee, sevdiği gün şey günüymüş. Bir tane uçakta şey var ya, Arap'la çıkıyoruz biz, konuşuyoruz işte muhabbet ediyoruz. Muhabbet ediyoruz dedim, tek taraflı muhabbet. Adam açıyor uçağı görüyor keyifsi var içi işte ana avrat küfür ediyor. İngilizce, Türkçe, fuck you man falan bir şeyler bir şeyler sallıyor. Ben de diyorum ya çocuğa come on come on friendly, I am brother brother işte my Arab brother el Habibi falan diyorum. Adamı sakinleştiriyorum. İyi hatırlayın o videoyu, zaten çoğu videoda böyle sahneler var ama e, asıl bu bahsettiğim sahneden e, anlayacaksınız. Adam işte how are you, how are you diyorum. I am fine and you diyor. I am fine fuck you diyorum ya. Böyle çıldırıyor ondan sonra böyle kafayı yiyor. İşte onu oradan e, böyle baya baya kahkaha atıyor. Her Araplara küfür ettiğim zaman o çocuk kahkaha atıyormuş evde. Ben de adamlarla konuştum. Ayarlayabilirsek e, ciddi anlamda yani bunu yapacağım. Eğer ya bir içerik olur, güzel bir içerik olur. Araplara bastım diye bir video e, ayarlamayı düşünüyoruz. Araplara bastım videosu. Ama ben bunda dedim yayında bir sorayım. Yani nasıl olacak? Bunların yaşadığı ev çok uzakta değil. Kaymaklı'da kalıyorlar. Yakınlar bana. Daha tam ev tariflerini vermediler ama işte o, o buluştuğumuz mekanda buluşuruz. Oradan adamların evine gideriz falan. Arapların evine basma düşüncem var. Anladın mı? Ya böyle bir düşüncem var ama nasıl böyle bir içerik yaratabiliriz düşünüyorum. Yaratmak Allah'a mahsus da. Yani ne yapabiliriz içerik olarak onu düşünüyorum ben açıkçası. Yani bas geç diyor. Yani ne yapabiliriz? Aa, o Atro'ya küfreden Arap değil ya. O evlendi bu arada. Atro'ya küfreden Arap var ya, onunla Instagram'da konuştuk biz. O evlendi. Evlendi. Yani ne yapabiliriz? Arapları kontrol ettim, gittim. İşte hile mi değil mi? Gözümün önünde oynasınlar falan. Acaba böyle bir şey mi yapsak? Ne bileyim, buna buna benzer e, bir düşüncem var aslında. Birlikte Araplara küfredin diyenler var. Ee, ben beğendim. Mükemmel, mükemmel bir içerik. Mükemmel bir içerik. Bu, bu kadar daha iyi bir içerik yok bu arada. Bayağı iyi içerik ya. Nereden düşündün ya Araplarla bir Araplara? Yedi kardeşler mi? Nereden biliyorsun lan sen? Kardeşler, kardeş değiller de masa diye. bir, iki, üç, dört. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş yanında vardı. altı kişiler. Ya yedi, yedi kişilerdi lan. Nereden? Ama kardeş değiller ya. Kardeş değiller. Hepsi aynı yerde kalmıyor. B M falan sürüyor. Bunlar o kadar zengin değilmiş. Bir tanesinin petrolü varmış sadece. Asıl diyor Katarlar diyor zengin diyor. Onlara diyor bakacaksın diyor. Katar, Katar, Dubai diyor zengin. Bizde diyor no petrol diyor. Bir tanesinde işte petrol varmış. Halledeceğiz. Adamlar çalmasın kili. Hepini seviyorum. Gel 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 gel.
Tamam tamam tamam.
<laughs> Sizi yerim ya. Sizi yerim. Aa, ben random kendimi patlatayım dedim killeri vereyim diye. Aa, kanka Fatih gelip sizi direkt vuracaktı.
Ne güzel gülüyor çocuk.
Fatih tam şerefsiz oğlum, siz tanımıyorsunuz. Özür diliyorum hepinizden.
Biliyoruz.
Biliyoruz abi diyor. Fatih aa as oldum. Biliyoruz abi diyor.
Gene otuz bir.
Fatih şerefsiz.
Yavşak olduğunu da biliyoruz ya.
Yavşak.
<laughs>